Değil. Adam olmak önemlidir. Milletin adamı olmak önemlidir.
Siyasi partilerin milletvekili aday listelerini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etmelerinin ardından milletvekili kesin aday listeleri açıklandı.
AK Parti'ye gönül vermiş tüm dava arkadaşlarım.
AK Parti Edirne'de sürpriz bir ismi aday gösterdi. 30 Mart yerel seçimlerinde belediye başkan aday adayı olan Şemsettin Emir, Edirne'den birinci sıra milletvekili adayı olarak gösterildi.
Yegane şarttır.
AK Parti'nin ikinci sıra adayı ise ekonomist Fatma Aksal oldu.
Burada bayanlarla ilgili, başkanım bayanlarla ilgili konuştuğu için bayanlarla ilgili birkaç kelime söylemek istiyorum. Nüfusun yarısını oluşturan bayanları tabii ki siyasette de daha fazla yer almaları gerekiyor.
Aksal 2011 genel seçimlerinde de milletvekili adayı gösterilmişti. AK Parti'nin 3. sıra milletvekili adayı ise Mustafa İsmail Okur oldu.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun başkanım.
Sizlerin yanınızdayız. Onu bilirsiniz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun.
Yani aynen öyle olması lazım.
Hiç sıkıntı yok yani.
Aynen öyle.
Hani hangi başkanım olursa, hangi vekilim olursa olsun sonuna kadar gece gündüz biz varız.
Aynen öyle olması. Hayırlısı olsun inşallah.
Bundan önce de olduğu gibi.
Birlik beraberlik bu zaten ya.
Kesinlikle başkanım, kesinlikle.
Öte yandan Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu ise Bursa'dan 1. sıra adayı gösterildi. AK Parti il yönetimi Müezzinoğlu'nun Edirne'den tekrar aday gösterilmesi talebinde
Tam oy oranlarını konuşuyorduk ama telefonda Şemsettin Emir yanılmıyorsam bağlandı. Sayın Emir, bizi duyabiliyor musunuz?
İyi akşamlar efendim, duyabiliyorum.
İyi akşamlar. Öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar.
Hayırlısı olsun Sayın Milletvekilim, hayırlısı olsun.
Çok sağ olun Adem Bey, size de hayırlı akşamlar, iyi yayınlar.
Öncelikle Yavuz Bey, size soruyu yöneltmeden evvel biz burada sizden önce konuştuk. Çok iddialıydınız bu dönem ama ben inanmamıştım. Senden özür diliyorum. Gerçekten çok yani herkesi şaşırtan bir şekilde çıkış yaparak ve Sayın Davutoğlu'nun tabii teveccühüne mazur olmanız da bizim için bir şanstır Edirne açısından.
Tam bir ters köşe oldu.
Sizi tekrar tebrik ediyorum.
Sayın Emir tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi siz listede 11 aday içerisinde, aday adayı içerisinde isminiz yoktu.
Sağ olun.
İlk öncelikle adaylık başvurusu yaptınız mı?
Efendim,
Orası.
şimdi ben adaylık başvurusu yapmadım.
Yani size bu bir teklif halinde geldi. Siz de kabul ettiniz o zaman, öyle mi?
Tabii detaylarına girmeyelim Yavuz.
Şu anda
Detaylarına da çok girmeyelim istiyorsanız. Konuşmak istemiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, detaylara girmeyelim.
böyle diyelim biz buna.
Evet.
Şu anda 2015 seçimleri,
Hı hı.
belki bugüne kadar yapılacak olan seçimlerin en önemlisi.
2015 seçimleri normal bir seçim değil, Türkiye'nin istikbali, memleketimizin istikbalini tayin edecek olan bir seçim. Türkiye 2015 seçimleriyle yeni anayasa, başkanlık sistemi olmak üzere bir değişim ve dönüşüm içerisinde. Mevcut parlamenter sistem, mevcut gömlek vücudumuza dar gelmeye başladı. Bundan dolayı bu seçimin ehemmiyeti çok büyük. Türkiye'mizin göz bebeği Edirne'miz ve Edirne'li hemşerilerimizle tarihi bir güne şahitlik ediyoruz. AK Partimiz çok hassas bir şekilde hazırladığı aday listelerini Yüksek Seçim Kurulu'na vererek bugün yeni Türkiye yolunda 60. hükümetin sağlam temel taşlarını nakış gibi işlemişlerdir.
Hı hı.
Bilindiği üzere sorduğunuz soruya istinaden şunları söylemek isterim.
Buyurun.
Bildiğiniz üzere şahsım aday adaylığı içerisinde, yani Edirne'mizdeki aday adaylığına müracaat etmiş 11 güzel insanın içerisinde aday adaylığım yoktur.
Evet.
Lakin geçmişte ak gönüllü bir dava adamı olarak Edirne sevdalısı olduğumu güzel memleketim Edirne'de her hemşerim bilir ve tasdik eder. Edirne ve Edirneli'ye yakışır ilimizi ve hemşerilerimi daha güzel günlere taşımak gayretine 7'den 70'e her kesimden insan şahittir. Bunun üzerine yapılan çalışmalar sonucunda Genel Başkanım ve Başbakanım Ahmet Davutoğlu vasıtasıyla Ankara'ya çağrıldım. Aday adaylığı müracaatım olmamasına rağmen aday adayı müracaatı yaptırıldı ve aday yapılmam gerektiği bana söylendi. Edirne halkının sesine kulak verildi ve neticede Şemsettin Emir ismi olan ortaya çıkmış oldu. Ben gelen davet üzerine aday oldum. Edirne şu anda AK Parti birinci sıra milletvekili adayıyım.
Şahsıma bu ağır görevi layık gören Sayın Genel Başkanım, Başbakanım Ahmet Davutoğlu'na teşekkür ederim. İnşallah kazanan Edirne olur, kazanan Türkiye olur inşallah diyorum. Ve aday adayı olan diğer arkadaşlarımı da hepsini kutluyorum medeni cesaretlerinden dolayı ve inanıyorum ki gerek tespit edilen 3 aday ve gerekse aday adayı olmuş kardeşlerimle birlikte il başkanımla, gençlik kollarımla, kadın kollarımla, mahalle başkanına varana kadar, üyesine varana kadar el ele, gönül gönüle, omuz omuza inşallah Ahmet Davutoğlu Genel Başkanıma ve Başbakanıma bana sorduğunda Edirne'de ne yapabilirsin diye hiç tereddüt etmeden Edirne hazır, yeter ki AK Parti hazır olsun. Adaylığımla birlikte AK Parti de hazır inşallah. Kendisine 2 tane milletvekili sözü verdim. Hedefimiz AK Parti'yi Edirne'de birinci parti yapıp Balkanların merkezi ancak böyle olacağını hep birlikte bütün Edirnelilerle birlikte göstereceğime yürekten inanıyorum. Bana bütün araştırmalarda destek veren, beni AK Parti birinci sıra olarak görmek isteyen ve genel merkezi faks yağmuruna, telefonu tutan bütün gönüldaşlarıma da saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Onların hepsine çok teşekkür ediyorum.
Sayın Şemsettin Bey, herhalde şehir dışındasınız.
Evet, İstanbul'dayım efendim.
İstanbul'dasınız. Edirnelilere ilk mesajınız ne olacak? Ne yapmak istiyorsunuz?
Evet. Ya bu akşam İstanbul'dayım inşallah. Yarın Allah nasip ederse bütün AK Parti sevdalılarını, Edirne sevdalılarını saat 5'te Edirne gişelerine bekliyorum. Önce onu ifade etmek isterim. Bütün AK Parti teşkilatımı, AK Parti sevdalılarını, gönüldaşlarımı saat 5'te Edirne gişelerine bekliyorum. Oradan inşallah parti binamıza geçeceğiz. Parti binamızda bir konuşma yapacağım ve inşallah yarın akşam Edirne ile ilgili çok önemli mesajlar vereceğim.
Evet, teşekkür ederim. Yormayalım Şemsettin Bey'i de.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Emir.
İyi akşamlar.
Yarın 5'te inşallah gişelerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Evet.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar Şemsettin Bey.
Evet, Sayın Emir çok iddialı konuştu. <laughs> 2-0, iki tane milletvekili adaylığı sözünü verdiğini söyledi. Yani teklif aldığını söyledi. Bütün gerçekleri de anlattı. Bütün çıplaklığıyla aday olmadığını, aday adayı olmadığını ama davet geldiğini söyledi.